Bir mümin nazarıyla ölüm. Ey ölüm, senden korkmuyorum. Çünkü sen benim için müjde çiçekleriyle kar gibi beyaz ve berraksın. Birileri sana çukur derler. Fakat ben sana ebedî saadet saraylarına açılan koridor nazarıyla bakıyorum. Ayıran da derler sana. Fakat sen aslında ebedî âlemlere göç etmiş binlerce ahbaba, dost ve yârana kavuşturansın. Başta simalarına meleklerin hayran olduğu nebilere, sonra sahabeye, salihlere, hısım ve akrabaya bizi ulaştıransın. Seni çok seviyorum. Sen ayıransın da, fakat elemli, sıkıntılı ve ayrılık hasreti yüklü şu dünya talimgâhından, hayatların en hası, hakiki hayata geçiren bir terhis tezkeresisin. Sen bizi gönderene dönme anında, cismimizi nura boğacak bir ebed şerbetisin ve sen bir son değil, sonun sonusun. Sonsuzluğa eş ve baş olabilecek son bir sonsun. O yüzden sana beni ebedi hayata ulaştıracak olan bir burak nazarıyla bakıyorum ve seni çok seviyorum.